Ne yapıyorsun Yamaç?
Hey. Anne ilk önce ismimizi.
Ha pardon. <laughs>
Ne diyor?
Evet, merhaba arkadaşlar.
Benim arkadaşlar.
Benim ismim.
Benim ismim Aslı Yamaç Pami.
Sen Çita değil miydin Çita? Kaplan mıydın?
Aslı Yamaç Pami.
Ha aşçı Yamaç Pamir. Ben anlayamamışım özür dilerim.
Çünkü ben yemek yiyorum. Yemek yapıyorum.
Ne, ne yapıyorsun peki?
He, Lahmacun.
Gerçekten mi?
Evet.
Malzemeleri gösterelim mi?
Hı hı.
Ne var bu malzemelerde?
U, bir de, bir de, bir de bu.
Ne bu? Ne var bunda?
Hmm.
Biraz daha aç, biraz daha aç. İçine malzeme koyalım hadi.
Domates, et, başka?
Domates, et, bir de biber.
Tuz.
Biber, süpersin. Başka?
Hmm.
Tuz.
Şu.
Şu var bir de arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım göster marifetlerini. Nerede pişiriyoruz? Burada.
Evet.
Merhaba Doruk abi.
Doruk abi de hep böyle yapıyor. Ay da bay ke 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 ke.
Aslında arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce e, Yama aşçı Yamaç Pamir bir tane daha lahmacun yaptı.
Anne like atmayı unutmayın.
Tamam. Hemen gösteriyoruz lahmacununu. Bunu Yamaç Pamir yaptı.
Like atmayı, like atmayı unutmayın.
Bu lahmacun için like atmayı unutmuyoruz. Evet bu bizim yeni hesabımız.
Anne çünkü like atarlarsa para toplarız.
Aynen yeni hesabımız. <laughs> Değil mi?
Evet. Hı, hı.
Nasıl öyle yuvarlak yapıyorsun Yamaç?
Böyle bir de soya sonra da böyle
Masaya yapışmasın diye ne yapıyorsun?
un koyuyoruz.
Un mu?
Evet.
Bu unun rengi niye böyle?
Çünkü onu anneannem özel marketten almış.
Özel mi un o?
Evet.
Hmm.
Hem de tadı o kadar güzel ki çok güzel.
O kepekli un de.
Anladım.
Köpekli un.
Yap bakalım biraz da. Sen kaç tane yiyorsun bu lahmacunlardan?
Yüz bin.
Evet. Diğer lahmacunumuz da pişiyor.
Al lahmacunu.
Diğer lahmacun hazırlanıyor.
Hadi yap şimdi. Al bunu. Birer kaşığından.
Açma işlemi bitti galiba. Ha? Küçük oldu biraz.
Bir tane daha yapacağım.
Bir tane daha mı yapacaksın?
Hı hı.
Ya sen ne kadar beceriklisin.
Ah! Anneanne bez yok mu?
Sen sür sür bir şey olmaz.
Eğime bu yaşta. Peçete.
Ne güzelmiş ocağın yamaç. Oo şuradan pişen lahmacunlarımızı da gösterelim. Oh oh bu da yamacın lahmacununu.
Bunları işte ben yiyeceğim için.
Senin lahmacunun burada soğuyor ama ne yapacağız?
E, Sen ye sonra açarsın olur mu?
İstersen sen bir tadına bak arkadaşlarım bir görsün. Olur mu?
Anneanne uzun oklavayı almak istiyorum.
Hayır lazım bana anneciğim.
Ama anneanne dur bir. Hemen geçeceğim.
Pis pis bu pis pis yedirip durma.
Evet arkadaşlar Yamaç şimdi lahmacunun tadına bakıyor.
Ama anneanne topun topun peteğin arasına gitti.
Tamam ben e, deden alır onu.
Ama
Nasıl olmuş tadı? Güzel mi?
Ben
Nefis.
Hı hı. Bana
Tabii ki de özel tabağımızda.
pika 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 bu. Pika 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 bu.
Hani benim için.
Kızım şey Doruk'un Doruk'a da ver de yesin.
Doruk bak lahmacunlarımız burada. <clears throat> İstersen koyayım tabağa seninkini.
Hayır anne. Nerede en son?
En son mu vereceğiz Doruk? Cezalı mıydı?
Evet.
Yok. Değil miydi?
Evet.
Dedesine ikisine ver de yesin.
Tamam hadi. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Anne, anne ama benim burada otururken benim dudağımı, yanağımı çok açlamıştı o yüzden.
Tamam anladım ben seni. Ay. Tamam hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay. Ayı ayı eşek sütümdeki yedi. Bay bay. Abone olmayı, açmayı unutmayın.
Bay bay.
Yazmayı unutmayın. Bana bir kalp gönderin. Yapın.